When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Oğlum Eray'ı takip edelim. Eray biliyordur bunu yapayım.
Bas arkaya. Lantos bas arkaya.
Tamam. Kanka tamam. 3, 2, 1.
Lan nereye gideceğim ben? Bekle şöyle gideyim.
Kanka Eray'ı takip et. Eray'ı takip et.
Oha bak.
Oğlum bir tane adam bize vuruyor. Bir tane adam bize vuruyor.
Ağaçlara çık.
<laughs> Kanka adam busladı. <laughs> Volkan gel Volkan.
Ben ağaçlardan çıkıyorum valla şu an.
Eray gelin. Eray gelin Eray.
Şurada sandık var. Sanırsam aynen varmış. Lan oha bitirdin sandığı.
Burada bir yerde daha vardı ama.
Kanka dur ben şuradakini alacağım.
Volkan gel Volkan o
Burada adam var la, gelin. Dalak buna.
Geminin oradakini alacağım. O Eray gelsenize benimle ya. Aa, adamlar beni pandikliyor.
<laughs>
Eray.
Oğlum biz dalıyoruz vallahi adamlara.
Oğlum siz neredesiniz lan?
<laughs> Volkan ben Volkan ben sudayım, Volkan sudayım arkamda.
Kanka adam bana dalıyor ya. Oğlum beni sanki tanıdılar la.
Oha taş kılıç adam.
Volkan kaç Volkan.
Herkes bana bir şeyler diyor.
Atla suya kaç.
Kanka kaçın. Ah gittik.
Uf adam beni bir busladı kaçtım ben.
Oğlum sen var ya Eray.
Kanka gel.
Denizi geçtin. Denizi böyle. Yardım adam geliyor mu?
Kanka.
Gel birbirimizi buslayın, birbirimizi buslayın.
Gelmiyor tamam beyler, rahat.
Mert beni busla aynen.
Oğlum ben hep arkada kalacağım. <laughs>
Oğlum oraya çıkma, adam alıyor orayı.
Abi ben
Adam alıyor, gel mal.
şöyle çıkalım şuraya.
Adam
Gel.
Bence eve gidelim.
Kanka bilmiyorum valla. Eray nereye gidiyor?
Bende tekne var beyler, size ihanet edeyim mi?
Eray Volkan yapma. Volkan kırarım. İbnelik yaparım.
Şuradan sandık buldum. Oo güzel. Oo yemem güzel güzel. Çok güzel çok güzel.
Eray kılıç var mı la bize? Bize oha oha.
Vurma.
Hayvan.
Bana vurmayın. Eşek.
Ah, hadi.
Eray, Mert açık ara farkla seni geçtim.
Ay.
Tavuğu kesin beyler, yemek yiyeceğiz.
<laughs> Tavuk nerede?
Tavuğa 3 kişi.
Alo.
Oğlum tavuğu vurdun, tavuk bana çarptı, canım gitti ya.
<laughs> Oğlum tavuk sen şey yapma, Mert vurdu sana.
Ha, Mert mi vurdu?
<laughs> Ben vurdum.
Sonuç olarak Mert de bir tavuk yani.
<laughs> Oy.
Vay. O videoda olmasa.
Ne yapacaktın lan?
<laughs>
Skype'dan çıkıp bana mı dalacaktın?
Kanka orası video. Kanka bir sokak var aramızda.
Bir dakika şimdi. Şurada zan... Oha Mert.
Oha.
Ne ara aldın sen?
Oha. Oha.
Ne ara aldın?
Oha. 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 Oh my god.
Oğlum ben niye fakir kalıyorum her zaman?
<laughs>
Şuradaki sandık benim bak.
Oğlum kanka ne bileyim senin o cenabetliğin o.
Buradaki sandık benim.
Ben şöyle gideyim.
O Mert oradaki Eray oradaki sandık benimdi ya.
Abi bir tane daha buldum. O iki tane kılıç buldum. İki tane kılıç buldum.
Ha bana ver, bana ver kanka, bana ver. Bana ver, buradayım buradayım.
Siz zaten hep aranızda paylaşın zaten. Hiç beni görmeyin.
Bu kılıç mı ya?
Balta. O da kılıç.
Yemeğin var mı yemeğin?
Al.
Taş kılıç.
Volkan kaç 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 kaç.
Taş kılıç.
Al al al. Aferin. Verme şimdi.
Şimdi Mert gelir buradan zıplar falan. Mert'e güven olmaz.
Kanka taş kılıcım var hani vereyim mi?
Verme.
Vermeyeceğim hadi. Oğlum siz neredesiniz Eray?
Ben geziyorum valla. Ah taş kılıç buldum ben de. Volkan al sana taş kılıç vereyim.
Tahta kılıcı bana ver.
Kanka bende taş kılıç var gençler.
Ya da taş kılıcı bana ver kanka, ben daha kötüyüm yani. PvP'de daha...
Sen daha kötü işte. O yüzden sana tahta kılıç vereceğim ya.
Hello. Hello my teacher. Ben alacağım onu. Alamadım. Lan vurma vurma.
Vurmayın.
Yemin ediyorum vurma.
Yemek at Eray, yemek.
Bende yemek yok ki.
Aa bende var, atayım mı? Atayım mı? Al hadi lan, al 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 fakir.
Let's go.
Ha siktir, telefon düştü.
Hı. Ne?
Eray nereye Eray?
Şimdi ben şunları aldım.
Beyler size güzel bir haberim var.
Eray deli gibi saldırı. Aa. Aa.
Ne?
Ne oldu lan?
Ha?
Ne oldu?
Ne oldu?
Yok bir şey.
<laughs>
<laughs>
Senin amına koyayım ya.
Şurada mağara var, gidelim.
Lan ben de dedim videoyu falan kapattı dedim zannettim.
Mağara var. Mağara var. Lan beni de falan.
Eray bir şeyler oluyor. Eray dokunma Eray.
Oğlum.
<laughs> Aa açılıyor, bura açılıyor.
Şuna dokunak bir de.
Açın düğmeye bak, sandık var.
Tamam.
Açıl susam açıl.
Aç aç düğmeye basın, düğmeye basın. Aldım.
Neyler?
Demir zırh falan çıktı işte.
Eray bize bak lan bu.
Bana ver lan, benim demir zırhım yok benim, bana ver bana.
Kanka benim de.
Attım ortaya gitmem.
Aha.
Orası aldı ya. Hadi gel kanka.
Tamam, senin gibi mama beklersem alamam.
Şöyle gidelim, let's go.
Let's go movement.
Muhammed ne lan?
Oğlum benim donum.
Kanka donsuzsun sen.
Ah!
Senin her gün evde ne yaptığın belli zaten Eray.
Tövbe tövbe estağfurullah ya şimdi ayıp olur.
Yalan mı söylüyorsun şimdi mübarek? Kalk hemen
Video çekiyor adam oğlum.
Ha?
Spiderman'lik yapalım.
Şimdi ne? Hayır.
Eray yukarıdaki chest'i ben alacağım. Oh yeah. Aa burada epic vardı lan, ben öyle hatırlıyorum.
Eren.
Ben bal kabak basıyorum.
Oh yeah.
Kanka adamlar, adam gördüm ben, isimlerini görüyorum ben burada.
Oha Luna Park. Adamlar var lan. Üçlü tim beyler.
Ciddi misin?
Hani?
Üçlü tim aşağı.
Gel gel 3 kişiler. 3 kişi değil lan.
Volkan, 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 Volkan.
3 kişi. Ben bir kişi gördüm şu an.
Ha?
Volkan bir gelsene be.
Ne?
Volkan al kanka. Al.
Helal. Şimdi ben bunu yiyeyim de. Çakmağı var birinin değil mi?
Bilmiyorum ki belki ben şöyle zıplayacağım.
Yakma lan, beni yakacaksın.
Ben de gelin, ben de gelin. Şöyle zıplayın hiç gelin.
Oğlum bunları biz tuzak kuralım böyle. Yakalım bunları böyle.
Hani oğlum neredeler lan?
Gelin gelin.
Ben göremiyorum.
Aşağıdalar adamlar. 3 kişilik tim bizi görmediler.
Ne görüyorum ben.
Dur lan Eray, Eray dur, Eray gitme, Eray gitme. Yemeğinizi yiyin, hazır olun kanka.
O
Bende FNS var.
Beyler suya atlayalım mı lan Allah ne verdiyse böyle.
KPP adam benim.
Eray yok.
Dur dur. Ona dalamayız, ona dalamayız. Yetişemeyiz. Bekleyin şuraya gelin.
Kanka durun, bekle bekle bekle.
Oğlum aşağı düşüp taşı çarpıp kafamızı yararsak var. Ah! Oğlum ben aşağı düştüm ya.
<laughs> Geri zekalı.
Mustafa Volkan.
Ha gel gel.
Tamam gel. Volkan gel.
Nasıl geleceğim oğlum?
Tamam geliyor geliyor dur.
Buslayın beni.
Adam burada, adam orada görüyorum hala ismini.
Neyse ben aşağıdan dolanalım.
Volkan.
Aa, burada burada. Beyler burada burada. Gelin. Çabuk gelin çabuk gelin.
Oğlum ben şimdi nasıl geleceğim?
Eray, Eray dur Eray.
Volkan çıksana oğlum.
Eray dur, neredesin? Eray neredesin lan?
Yukarınızdayım.
Eray gel.
Beyler ben yol buldum geliyorum. Geldim lan, <laughs> yol buldum.
<laughs> Üste çıkın oğlum.
Volkan Eray gel hadi.
Üste çık.
Kanka üstte niye çıkacağız?
Üst nere oğlum? Adam.
Ha, Volkan gel ben de gel.
Oğlum adam dağa delmiş ya.
3 kişiler, 3 kişiler birbirine doluyorlar.
Hayır lan.
Gel gel. Ben.
Aha Eray gel Eray Eray. Eray koş Eray. Eray koş. Aha Eray Volkan adam Volkan.
Bala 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 bala.
Neredesiniz lan siz?
Getir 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 getir. Hala hala.
Olta atıyor bana.
Neredesiniz? Hah geldim beyler. Yardımınıza geldim.
Kanka olta alıyor olta alıyor.
Beni boostlayın, beni boostlayın.
Ben keseceğim beyler, bekleyin. Sakin.
Boostlayın beni, boostlayın, boostlayın, boostlayın.
Ya kes sesini, seni buslayamam.
Kanka çok uzaksın.
Ben geleyim mi beyler? Ben keserim adamı. Yemin ediyorum keserim böyle foşik.
Eray neredesin Eray? Eray koş.
Adam kesti lan, adamı kesti.
Adamsın.
Taş kılıcı benim beyler bu arada.
Ben hepsini çaldım Allah.
Ya Mert ver, tahta kılıçla geziyorum ya.
3 elmas var benim.
Eray al. Volkan al Volkan.
Kanka benim zırhı bir tamamlayayım şöyle.
Oğlum Eray
Al Mert.
Pantolon olan var mı pantolon?
kafalığın var mı lan? Eray pantolon al.
Al Mert. Mert al.
Kanka kafalık.
Volkan al. Volkan. Al.
Kanka kafalığın yok mu? Eray kafalık ver.
Mert al. Volkan sen de al.
Eray yok.
Oğlum demir set olduk la. <laughs> Çok iyi
Tamam.
Oha.
gidiyoruz beyler, biz deathmatch'e üçümüz kalacağız da kim kimi kesecek ben onu bilmiyorum. Neyse çöplerinizin hepsini bana attınız, Allah belanızı versin.
Oğlum 3 elmasım var.
Eray kanka.
Bak 3 bak.
Eray yayın var mı lan? Eray yayın var mı? Eray yayın var mı?
3 elmasım var. Ya senin yayına var ya. 3 elmas.
Mert sende çok yemek vardı, bana yemek atar mısın?
Tamam kanka ben kendim bir ayarlayayım.
Bak 3 elmasım var. 5 demirim var. 80 de çubuğum var.
Volkan yeter mi? Volkan.
Yeter yeter tamam. Hadi gidelim beyler. Şuradan bak burada bir tabela falan
Eray yayın var mı lan? Yay
Var var.
vardı.
at yay. At.
Bir dakika. F11 yaptım yanlışlıkla, dur.
Şu havuza bir bakayım.
Heh.
Tamam kanka.
Al.
Aa chest gördüm.
At.
Durun beyler, ben chest alayım geliyorum.
Tamam.
Bende 8 tane çubuk var. 5 tane demir var. 3 tane elmas var.
Tamam elmas.
Tamam kanka. Sana elmas kılıç yaparız. Biz de demir kılıçla.
Tamam.
Ortaya olmak diyor.
Aha adam var beyler.
Ortaya adam var.
Karşıda adam var.
Gel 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 gel. Eray.
Karşıda adam var. Hadi kesiyoruz.
Eray.
Toynak.
Sen sağdan ben. Kanka suya çıkıyor.
Ne diyorsun lan sen?
Okluyorum, okluyorum adamı.
Adam suya çıkamadan biz onu keseriz oğlum. Dur ben Eray'ı keseceğim.
Aşağı düştü, aşağı attık adamı. Allah!
Kanka ben
<laughs> Nasıl aldım adamı? Ok değil, beni boostlayın, beni boostlamanız lazım. Ok at, adamı ok atın. Adamı ok.
okluyorum.
Ben şimdi ne yapacağım ya?
Biliyorum.
Ben burada tek
Ok
Bir tane daha adam geldi.
başıma.
Bir tane daha adam geldi.
Allah güçlü değil yani.
<laughs> Adam tekneyle geziyor.
Bir tane daha adam geldi.
<laughs>
Teknesi var.
<laughs>
<laughs>
Abi şeyler geziyor.
Volkan sen Eray'ı busla. Volkan Eray'ı busla. Eray'ı busla.
Sen beni bulsa ben Eray'ı bulsam. Ah! Mert beni adama itiyorsun ya. Öleceğim şimdi bak.
Kanka bu oltayla.
Ben olta. Ben oltayla bu sol kan. Aynen.
Oltam kırıldı.
Oltası kırıldı malın.
Fuck.
Benim okum yok ya. Okum varmış lan benim okum.
Havuzda.
Lan Volkan çıksana ya.
Şurada chest buldum lan.
Kanka çık kanka. Ok atıyor adam.
Ya bunu bile almışlar ya.
Kanka okluyoruz biz herhalde.
Bir tane okum varmış lan.
Haydi. Katniss. Katniss mı?
Hani 4 4 4 4 4 4 kişi değiliz lan, 3 kişiyiz.
Bence Katniss Pampa. Aa şurada bak Mert soluna bak. Soldaki adamı keselim. Soluna bak.
Ama.
Era gel, Era gel. Adam bize yürüyor.
Adam karada la, onu kesek gel.
Eray. Eray.
Heh, geliyorum.
Durun la diyor, bak bak team olalım diyor.
Kanka adam vurmayın diyor, tamam. Ha sen Volkan'a vurduysan. Volkan çık Volkan. La bana vurmayın ya.
Adam diyor durun la vurmayın diyor, vuruyor.
İşte böyle yavşakları keseceksin.
Uçmayı bilmiyorum.
Şerefsiz seni, şerefsiz seni gidi şerefsiz.
Kesin lan o piçi.
Hadi.
Eray pardon sana vurdum. <laughs>
Ya dur.
Ben Eray'a vurmuyorum.
Evet dur kanka.
Neden?
Çilek at o çilek at. Çilek at lan.
Şimdi şöyle gidelim hadi hadi seri seri.
Kanka kimin bu ses? Kimden geliyor ya?
Eray'dan.
Kanka dur adamı şey yapıyorum da benim canım az.
Mert sen geri çekil, öleceksin şimdi. Başımıza kalacaksın ya.
Kanka. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ben kaçıyorum. Siz dalın.
Eray gel biz dalalım. Eray biz dalalım kanka. Eray biz dalalım.
Benim canım az kanka, kusura bakmayın.
Ben de alıyorum yani.
Yoksa dalarım.
Ben senin gibi korkak değilim.
Adam değil siz 3 team diyor. Oğlum herkes 3 team la. Biz biraz önce 5'li team'e yenildik. Siz neyin kafası? Yalan mı kanka?
Yalan.
Yok.
<laughs> Biz daha demin oynadık mı? Gerizekalı.
Volkan seni yakacağım bebek.
Ya oğlum mal mal iş yapıyorsun ya. Yürü git şuradan.
Adam beni oltayla... Oğlum siz birbirimizi yakacağız diye benim Mustafa'nı alırım adamı. Hala
Eray sana o benim oltam var mı? Oltam varmış. Tamam yalan atmayın.
yemeği
Bal gibi bekle Eray.
Eray gel, crafting buldum lan.
Kanka bu var ya.
Kandırdım za.
Ha, bir tane daha adam geldi. Bir tane daha adam geldi. Birbirleriyle team oldular. Aha sıçtık.
Crafting mi nerede?
Lan crafting'den bize ne, adam beni kovalıyor ya. Biraz oyunla ilgilen Eray.
Dur lan keseceğim.
Lan Volkan dur.
Gelsin lan. Hayır oğlum biz bad boy çocuklarız.
Kes Mert.
Vela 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 vela. Kestim.
Vali kaçtı ormana.
Oğlum bana niye gidiyorsunuz ya?
Oğlum altı yapma hepimizi sömürüyoruz.
Oğlum ben de Eray sana diamond gitti.
Kaç diamond var biliyor musunuz mu?
Kaç.
Kaç?
9.
Of.
Eray bana kanka git diamond kılıç yap bana.
Oğlum bana altı elma verin.
Bana da yap.
Bana bir tane altı elma verin. Vallahi küserim.
Al.
Allah çarpsın varsa sik. Aa bana at.
Attım ben attım.
Bana ver bana.
Yayı olan var mı beyler, yayı olan?
Bana ver altı elma ver.
Bana diamond kılıç at.
Yayı olan var mı yayı?
Bana diamond kılıç at.
Yayı olan var mı yayı? Yayı.
Benim var. Ben bol yer var.
Yok.
Al.
Bak bir tane var kanka bende.
At kardeşim benim.
Al Volkan. Hadi Eray bize diamond kılıç yap.
Crafting yok mu? Nerede yapayım?
Crafting arkada vardı gibi ya. Gel gel şurada vardı gel.
Arkada müzik kutusu varmış. Ben baktım orada.
Müzik kutusunun arkasında vardır oğlum.
Müzik.
Bence orada çok gizli saklı şeyler vardı gel.
<laughs> Volkan ya.
O mu düğmeler ne işe yarıyor? Kesin bir yeri açıyor. Şu
Ya yok oğlum onlar bir işe yaramıyor ya. Bu map çok cins ya. Kanka ortaya gidelim. Gelin.
sandık varmış lan.
İşte diyorum ortaya.
Eray. Orta şura bak Eray. Eray. Kanka şurası orta. Eray.
Anne gördüm. Hadi let's go beyler hadi.
Gelin hadi gidelim.
Şer gidiyoruz.
Kanka hadi go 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 go.
Ortaya ne ara geldik ama? Biz uzaklaşmadık mı?
SV'de bolluk varmış ha. Mert adam akıllıdır. Mert rahattır valla. Volkan Mert keserim la.
<laughs> Oğlum bu ölür la.
Hayır.
Eray bence ilk biz bunu keselim sonra birbirimizi keselim.
Hayır. Kanka ayıp edersiniz.
Valla ben VS'de kim varsa da alacağım valla ortaya böyle.
Tamam kanka. Tamam. Aha ortada ikili team var.
Beyler bak mal mal iş yapmayın.
Oğlum ortada ikili team var.
Mert gel Mert Mert.
Ortada ikili team var.
Tam altı elma yiyor bekle dur. Nerede ikilisi?
Ya şaka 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 lan şaka.
Ya senin yüzünden altı elma yedim lan olsun sana.
<laughs> Kanka hadi yap bize daha.
Eray herkese bir elmas kılıç çek. Almas ne ya?
Almaz kılıç evet. Dünyada bir ilk. Volkan ok malzemelerinizi atın kanka, ok yapayım herkese bölüştüreyim. Volkan at.
Yok ya.
<laughs>
<laughs> Lan oğlum yok yani.
Eray, Eray. Eray hadi la.
Adam olta atıyor ya.
İstiyorsunuz mu?
Bak ne var elimde.
Eray atsana abi.
Al bu kimin sen atıyorum.
Hadi bismillah.
Ben attım. Volkan al atıyorum.
Ya kanka bana geldi, bana geldi. Ama benim diamond kılıcım hazırdır lan.
Benimki de hazırlı. <laughs>
Ben çöpleri atayım mı?
Kanka oku olan. Kanka Eray malzemem varsa ver ok yapayım.
Beyler bir kişi daha ölse.
Daha vereyim al tüy lazım değil mi? Tüy.
Kanka tüy şey işte o şey yapan FNS yapılan şey bir de şey çubuk. Çubuk var mı?
Attım sen dok.
Tamam. Kanka ama şey yok. Çakmak yapılmak için kullanan var ya ondan var mı?
Çakmak taşı mı?
He? Tamam. Volkan neredesin Volkan, kaybolma. Tamam ben yapıyorum, herkese bölüştüreceğim.
Gerizekalı yanınızdayım.
Herkese bölsün onlar benim lazım benim. Bana yap onlar. Ben okçuluk değilim.
Kaç tane okunuz var ki sizin? Bende var bayağı.
Bak kaç tane?
60 bir stack var bende.
Volkan bana ver Mert sen.
Oha Volkan. Volkan hepsini bana ver Allah aşkına bölüştüreyim. 3'e ayırayım.
Şaka la şaka, 20 tane var.
Kanka at, bende 16 tane var.
Bana ne oğlum ben...
36, 36, 12'şer tane olacak.
Bana ne oğlum ben bunu kendi hakkımla aldım yani.
Herkes 10. Ya Volkan yapmasın.
Mert Volkan 8 tane at, 8 tane 8 tane at, 8 tane ok at. Eşit oldu.
Ben de 4 tane Ere'ye atacağım. 12 tane olacak herkeste.
Kime atacağım ben 8 tane?
Herkes 12 tane atacak.
8 tane bana at.
Ere'ye.
Ok, 8 tane bana ok atacaksın.
Ay herkes de eşit oluyor kanka o zaman. Herkes de eşit. Oğlum şu envantere bak ya dolusuyla.
Ben envanterimi düzenliyorum hacı.
12 tane attım Volkan bana. Ha tamam 12.
Ne?
Tamam 12 tane tamam.
Volkan bir şey söylemem lazım kanka.
Ben şu çöpleri boşaltıyorum beyler. Ben çöpleri yakacağım. Dur.
<laughs> Otlar ya.
Ben çöpleri yaktım.
Ya kim bana vuruyor ya?
Mal mısın oğlum? Liraları niye yakıyorsun?
Çöpleri yakıyorum çöpleri.
Lan Volkan bir tek Volkan.
<laughs> Eray sen ne yapıyorsun Eray?
Yapma.
Çöpleri yakıyorum oğlum ben. Siz ne yapıyorsunuz?
Oğlum FNS'im bitti
<laughs>
Mal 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 uğraşıyoruz ya.
ya.
Oğlum ben kendi çöplerimi yakıyorum. Lazım olmayan şeyleri.
Mal ilk ateşi yakacaksın sonra onları içine atacaksın. Geri zekalı.
İşte ben de öyle yapıyorum.
Şu
Elmas olan var bir tane.
Mert bak.
bütün hepsini aldırttırdım.
Bir elmas olan var bir elması. Bir tane elmas lazım bana.
Kanka Allah çarpsın yok ya.
Ben de
Volkan'a bütün çöpleri aldırttırdım.
o çöpler döner bir gün.
<laughs> Kanka biz böyle bekleyemeyiz. Eray şey yazsana lan.
La bana aldırttınız ya. Ben
Ortaya gelene elmas kılıç vereceğiz falan yaz gelsinler.
Eray. Eray. Eray.
He.
Hayır kanka şey yaz. Eray. Şey bir tarafı yiyen ortaya gelsin yaz. Şimdi videoda söylemeyeyim de aşağıda gözüksün.
<laughs> Niye söylemiyorsun? Her bok ediyoruz amına.
Şimdi ayıp olur.
Ben de yemekten bol yok ha.
Kanka dur vurma ya.
Ben de full yemek.
Oltası olup da vermeyenin.
Ben oltayı çöpe attım.
Oltası olan Volkan.
Ben oltayı yaktım.
Volkan bokunu. Volkan bokunu yiyeyim olta ver.
Mal mal yerleri sallayıp bitirmeseydin sen de.
Ben oltayı yaktım abi. Ben oltayı yaktım beyler.
Sen neredesin Eray?
Ben buradayım.
Sen neredesin?
Ya hadi kanka oltası olan yok mu ya?
Neredesin?
Yok.
Volkan hadi.
Olsa da vermem zaten sana.
Volkan küserim.
Hadi
Yok oğlum yok yok. Mal.
adam arayalım, adam arayalım. Adam var mı?
Eray söylesene abi.
Eray sen bir öl. Speklet'ten izle.
Terapi yiyen gelsin.
Bak bakalım adam var mı?
He oldu.
Aa!
Aman abi. <laughs> Geri zekalı.
<laughs> Oğlum orada ölseydim var ya.
Abi direkt aşağı bodoslama. Kaç tane şeyiniz var kanka? Golden Apple'ınız?
Bende bir tane var.
Eray sende?
Bu...
Sıfır. Kurt var.
Oğlum bunda vardı da bir tane.
Ben de
Mert'in yüzünden yedi bunu. <laughs>
Kurt kesti.
o ibnelik yaptım ya. <laughs> Kanka yemeğiniz var mı ya?
Çilek, tatlı seni ben keserim lan. Şama.
Eray yemeğiniz var mı Eray?
Adam gördüm.
Benim havuç, benim bir şey kaldı.
Nerede?
Havuç kaldı.
İşte bilmiyorum. Nerede gördüm bilmiyorum. Gördüm ama.
Volkan videodasın değil mi Volkan? Volkan videodasın değil mi?
Tabii videodayım mal. Aha adam geliyor.
Değilsen diyeceğim de.
Eray'mış lan.
Adam gitti.
Volkan senin açtığın chest'e bakmadı ya.
Yok.
Volkan.
Ha.
Eray Volkan açtığı chest'e bakmadı. Altın elma vardı içinde aldım.
Mal ben bilerek bıraktım onu sana.
<laughs> Ya.
Gerizekalı açtım baktım. Videoda...
Sen ne yaptın lan çilek değişik değişik geri zekalı ne yaptın?
Eray hadi lan adam bul bize.
Ya sen ol.
Şey yap kanka.
Ben adam dedektörü müyüm? Nasıl bulacağım?
F3'e mi yap? F3.
Oğlum adam ben bulacağım bekleyin. Şu Luna Park'a...
Orta nerede ya?
Beyler Luna Park'ın tepesine çıkalım mı Eray?
Kanka.
Dün geçen Buğra düşmüştü ya.
<laughs>
Gel oraya çıkalım bence.
Sanki adam gördüm, bir dakika dur dur adam gördüm. Orada orada gel gel gel.
Adam mı? Kanka koş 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 koş
KBP gördüm.
Ben keseceğim Eray.
koş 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 koş.
Ben valla dalıyorum. Ama demir set ha.
Ben şu an abandım lan. Abandım şu an fareye.
Beni gördü adam herhalde kaçıyor.
Lan Volkan!
Ben yapmadım oğlum, adam sana ok attı.
Sikeceğim abi. Ya yürü git.
Nerede ok attı? Adam ok atmıyor. Oğlum adam şu an kaçıyor benden sadece.
Yalan söyleme bari ya.
<laughs>
İbne ya. Tam bir piç ya. O canım da dolmuyor.
Çekilin adamı oklayayım. Beyler az sonra deathmatch başlayacak ya, bizden başka bir adam kalacak, abanalım bence adamı.
Öyle yapacağız zaten. Ben şu adamı dalıyorum.
Eray hadi Eray.
Dalıyorum kestim.
Öldür kanka.
Yes. Kestim.
Kanka diamond çıktı mı?
10 tane diamond oldu lan.
Hadi beyler bir dakika sonra Eray'ı kesiyoruz.
Oha.
Ben kendim elmas set yapayım da ikiniz ben tek oldum. <laughs>
Eray şey yap lan, Volkan video çekiyor. Volkan'a elmas şeyi ver.
Hayır hayır bana ne bana ne bana ne.
Eray ibnelik yapma şöyle ya. Abi.
Ne oldu?
Bok yok. Eray hadi lan.
Eray.
Ah kurabiye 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 ver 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 kurabiye al.
Eray şimdi biz 4 kişiyiz ya. Eray biz şimdi 4 kişiyiz ya deathmatch'te.
He.
Benim.
Üçü zaten biziz. O adam bizim üçümüzü de keserse ne yaparsın?
Eray oltan yok mu lan? Eray oltan yok mu?
Oğlum ben olta kullanmıyorum.
Ya eben şey ya.
Şuna bak fakirlikten fuck fuck.
Ortadaki adamı keselim direkt, sonra üçümüz vs atacağız. Ben kendime bir elmas set dizeyim.
Kanka ben yani çok güzel şeyler düşünüyorum.
Beyler beyler hepiniz şey yazın. Bekleyin, hepiniz Kubif GG yazın. Kubif GG yazın.
Ya bana ne, ben uğraşamam ya.
Kubif GG.
Bence adamla oyun oynayalım beyler.
Dalga geçelim adamı, kesmeyelim. Ya da keselim lan, adam bizi keser.
Eray hangisi? Aa ortada ortada. Eray ortamızda la.
O adamın halinde üzülüyorum lan.
Eray. Evet. Adam Golden Apple yiyor. Kanka ben de almıyorum. Volkan Eray halletsin, biz kafamıza göre konuşalım.
Oğlum üçünüz alın, üçünüz alın.
Ben de almıyorum.
Kestim. Elmas kim aldı?
Adam işi biliyor.
Ben almadım. Allah çarpsın dokundu almadım.
Ben aldım.
Tamam elmas. Ben kendime elmas set diziyorum.
Ya Eray ya.
Şöyle. Oh.
Dur lan bir.
Ben şakasına attım, şakasına bak, şey yapma sonra.
Atma lan.
Ya oğlum hiç mi olta çıkmadı adamdan ya?
Selam.
Eray. Adamdan olta çıktı mı?
Sağ.
Eray.
He.
Videonun başında dediğim şeyi yapacaksın değil mi?
Neyi?
Al sana olta.
Ha tamam. Ha, olta kim attı onu? Ben atmadım, ben atmadım yani. Şimdi dur bekleyin. Hazır mısınız beyler?
Hadi şöyle şeylerin üzerine çıkın da adam gibi şey olun.
Kanka tamam.
Herkes ayrı yerlere gitsin.
Ha tamam, ben buradayım.
Şimdi bu Eray bana dalar.
Bekleyin bekleyin. Ben elmas.
Hadi gençler.
Bekleyin dur, elmaslarımı çıkarıyorum ben.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Mert su içmeye
Eray
Tamam bak.
gitti.
Ben elmaslarım vardı, ben elmaslarımı çıkardım bak sizin için.
hadi 3
Bir dakika lan, bir dakika dur.
3 2 1 başla.
Bir dakika bir dur ya.
Ben başladım valla.
Mert bana mı ok atıyorsun sen?
Eray var ya PvP'de çok kötü beyler.
Ben ağaçların arasına saklanayım şöyle.
Canı gidecek mal.
Valla. Bana gelirseniz ben direkt oltalama şov yapacağım size.
Pompalama. <laughs> Allah.
Gerizekalı.
Allah seni alsın.
<laughs>
40 saniye kaldı ha. 40 saniye sonra bitecek ha. Dalın bence. Yakmaya çalışmayın.
Oha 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 oha.
<laughs> Neredesin lan sen? Yavşak uçtu ya. Lan lan ok yayla vuruyorum. <laughs>
Oğlum 14 saniye kaldı.
O devam ediyor.
Lan öldüm oha.
<laughs> Baba.
Öldürdüm sandım.
<laughs> Oğlum siz PvP'ci misiniz lan?
Ya.
Gerizekalılar. <laughs> Neyse görüşürüz beyler. Videoyu likelayın.
Ya.